Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta 8. föyün 8. sorusunda kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. Diyor ki dik koordinat düzleminde y eşittir 6 doğrusu ile x eksenine paralel ve 9 birim uzunluğunda bir AB doğru parçası verilmiş. A noktasının x eksenine göre simetriğini al diyor. Neydi simetrik? Eşit mesafesi diğer tarafa yansıtmak demekti. O zaman burası A1 oldu. B noktasının y eşittir 6 doğrusuna, yani yine bu tarafa, bu sefer tek çizgi çizelim. Y eşittir 6 doğrusuna göre simetriği B2 doğrusu olacakmış. Burası da B2 doğrusu. Olduğuna göre A1, B2 arasındaki uzaklığı soruyor. Yani birleştirelim. Burayı soruyor bana. Şimdi ben bu çizgi ve çift çizgiyi bilmiyorum. O zaman buralara AA, BB dedim. Ve şu kırmızıyla çizdiğim yeri üçgene tamamlıyorum. Burada bir üçgen oluştu. Şurası zaten AB'den dolayı 9 birim. Benim buraya ihtiyacım var. Başka bir renkle göstereyim. Şurası A artı B olan yer y eşittir 6. Yani 6 birimmiş. O zaman bana 2A artı 2B lazım. 6'nın 2 katını alırsak 12. Burası 12 oldu. Burası 9. 9, 12, 15 dik üçgeninden aradaki mesafeyi 15 buluruz. Bir önemli vermiş. Diyor ki P noktasının y eşittir x doğrusuna göre yansıması bulunurken apsis ordinatının yerleri değiştirilir. Apsis ve ordinatın yerlerini değiştirir. Y eşittir x, yani buna birinci açıortay doğrusu da denir. Birinci açıortay doğrusuna göre simetriğini alıyorsam sadece x ile y yer değiştiriyormuş. P noktasının y eşittir eksi x doğrusuna göre yansıması bulunurken de bu sefer hem x ile y yer değiştiriyor hem de fark ettiyseniz işaret. O zaman y eşittir eksi x, yani buna da ikinci açıortay doğrusu denir. Doğrusuna göre simetriğini alırken de hem yer değiştireceğim hem de işaretimi değiştireceğim. Böyle ezberleyebilirsiniz. Devam ediyoruz. İlk koordinat düzleminde A2 6 doğru noktasının y eşittir 2'ye 6 noktası var. Y eşittir x'e göre. Y eşittir x ne yapardı? Yer değiştirirdi. O zaman benim B noktası dediğim yer 6'ya 2 noktası oldu. Aynı A noktasının bu sefer y eşittir eksi x'e göre simetriğini alıyor. O zaman hem yer hem de İşaret değiştireceğiz. O zaman burası da C noktası olacakmış. Hem yerimi hem işaretimi değiştirdiğim zaman eksi 6'ya eksi 2 oldu. Şimdi bu oluşan A, B, C üçgeninin alanını bulacağım. 3 noktası verilen alan formülü matris yöntemi, yani determinant yöntemiyle bulunurdu. Şöyle hesaplayacağız onu da. A noktasını yazacağım 2'ye 6. B noktasını yazacağım 6'ya 2. C noktasını yazdım eksi 6'ya eksi 2. En alta bir daha en başta yazdığınız ilk noktayı yazıyorsunuz. Sonra başka renk alalım. Çapraz çarpıyorum 4. Eksi 12, eksi 36. Bunları topluyorum. Eksi 48, eksi 44 oldu. Bir de bu taraftan toplayalım. 36, eksi 12 ve eksi 4. Eksi 16, 20. Bunları çıkartıyorum. Mutlak değerini alıyorum ve 2'ye bölüyorum. Buradan eksi 64, mutlak değer artı 64 diye çıkarttı. Bölü 2, 32 gelir alanımız. Bu 3 noktası verilen alan formülü. 3 noktası verilen üçgenin alanını nasıl bulacağım diyorsa matris yöntemini kullanarak yapabilirsiniz. Çapraz çarpıyorum, topladım. En son çıkanları çıkartıp 2'ye bölüyorsunuz. Geçtik 10. soruya. A noktasını vermiş, B 0'a 10 noktası ve y eşittir eksi x doğrusu vermiş. Diyor ki AC artı BC toplamının alabileceği en küçük değer demek. En küçük değer demek. İki uzunluğun en küçük değerini soruyorsa oranın dik olması lazım. Yani aslında diyor ki sana bu C noktasını taşıyabilirsin. Nasıl taşıyacağım? A noktasının bu noktaya göre simetriğini alacağım. Ve şurayla, burası A üssü olsun. Birleştirdiğim zaman C noktası diyeceğim. Buradan geçmek zorundaymış. O zaman önce A noktasının y eşittir eksi x'e göre simetriği. Eksi x hem yer hem de işaret değiştir demekti. Değiştirelim o zaman. Eksi 8'e 4 noktası. Ben neyi arıyorum? İkisi arasındaki mesafeyi. Nasıl bulacağım A üssü B'nin arasındaki mesafeyi? X'ler farkı, Y'ler farkının karesi. Eksi 8'den 0 çıkarsa karesini aldım. 4 eksi 10'u çıkarttım, karesini aldım. Zaten görüyorsunuz 8'in karesi, 6'nın karesi. Cevabımız ne olur? 6, 8, 10 üçgeninden 10 olur. Eğer önemli olan nokta şuradaki, eğer uzunlukların en küçük değerini soruyorsa oradaki dik uzaklığı, yani noktayı taşımanızı istiyordur.
Burası biraz sıkıntı olan bir yer çünkü noktanın doğruya göre simetriğinde. Önce buradaki doğrunun denklemini yazmanızı isteyecek sizden. Biraz sıkıntı ama zor bir şey yok bunlarda da. Çünkü biz noktanın denklemini yazmayı biliyoruz analitik geometriden. Önce soruyu bir şekil üzerine dökelim. A eksi 1'e 1 noktasıymış. Ve herhangi bir x artı 3y artı 8 eşittir 0 doğrusuna göre simetriğini alacağım. Simetrik ne demekti? Bunun eşit mesafede karşı tarafa yansıması, burası da A1. Şimdi hem eşit hem de ne olacaktı? Dik olacaktı. O zaman benim üstünde olduğum doğruyla bu x artı 3y artı 8 doğrusu ne oldu? Dik kesişti. Peki dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı neydi? Eksi 1'di. Peki eğim nasıl bulunurdu? Eksi x'in katsayısı, y'nin katsayısı. O zaman şunun eğimini bulalım hemen. Eksi x'in katsayısı 1, y'ninki 1 bölü 3 oldu. Eğimleri çarpımı eksi 1 olacağına göre benim aradığım doğrunun eğimi eksi 1 olabilmesi için 3 oldu. Şimdi şu doğrunun eğimini biliyorum 3. Bir tane noktasını biliyorum. Eğimini biliyorum 3. Bir tane daha noktasını biliyorum eksi 1'e 1. Bir tane de ben nokta verdim aklımdan. X virgül y noktası. Nasıl yazıyorduk denklemi? Y'ler farkı, x'ler farkı. 3x artı 3 eşittir y eksi 1. 3x artı 4 eşittir y'ye. Şimdi bunun da denklemini bulduk. Üst üste oldukları için ne yapmamız lazım? Ortak çözüm. Ortak çözüm ne demek? Bu doğruyla bu doğruyu birleştir demek. O zaman y gördüğüm her yere 3x artı 4 yazdım. X artı 9x artı 12 artı 8 eşittir 0. 10x eşittir eksi 20. X de buradan eksi 2. Yerine yazarsam eksi 2, eksi 6, 4 daha. Y'si de ne geldi? Eksi 2. Demek ki şu kesiştikleri nokta H noktası olsun. Burası eksi 2'ye eksi 2 noktasıymış. Şimdi ne yapacağım? A noktasının eksi 2'ye eksi 2'ye göre simetriğini alacağız. Eksi 1, eksi 2 olduysa biraz azalmış. Bunu da biraz azalttım. Eksi 3. 1, eksi 2 olduysa 3 azalmıştır. Bu da eksi 3 azalsın. Ne oldu? Eksi 5. O zaman benim simetriğim A1 eksi 3'e eksi 5 noktası oldu.
Geçtik. Şimdi her zaman için bu kadar uzun sürmüyor. Bazen özel durumları sorabiliyorlar. O özel durumda eğimin 1 ya da eksi 1 olma durumu. Yine eğimi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından bulabiliyorsunuz. Ama diyor ki eksi 1 ve 1 ise sadece noktaları yerine yazarak bulabilirsin simetri olan noktayı. Yani önce bakıyorum burada verilen doğrunun eğimi ne? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından ne geldi? Eksi 1. Kuralı sağladı mı? Sağladı. O zaman şu noktaları yerine yazacağım. X yerine eksi 1 yazdığım zaman burada eksi eksi 1'den artı 1 eşittir 0. Y'si ne çıktı? Eksi 5. Y yerine 3 yaz diyor. Y yerine 3 yazdığım zaman 3 eksi x artı 4'ten eşittir 0 ise x de ne oldu? 7 oldu. O zaman benim noktam y eksi 7'ye eksi 5 noktası oldu. Eğer özel bir durum varsa az önceki kadar uğraşmıyoruz. Sadece özel durumu görmeniz gerekiyor burada. Bu daha aslında basit bir soru çünkü bu sefer simetri olan noktayı değil de nedir bu? Uzaklık sormuş. Neden daha basit? Çünkü ben noktanın 2x eksi y eksi 4 eşittir 0 noktasına olan uzaklık formülünü biliyorum. Burası h, burası da h olsun. Noktanın doğruya olan uzaklık formülü neydi? Mutlak değer içinde denklemde yerine yazıyorduk. Bölü x'in katsayısı, y'nin katsayısı yapıyordum. O zaman buradaki h'ı bulabilmek için şuradaki denklemde noktamı yerine koyacağım. X gördüğüm yere eksi 1, y gördüğüm yere eksi 4 bölü x'in katsayısı, y'nin katsayısı. Eksi 2, eksi 4 daha. Eksi 6, eksi 10 mutlak değer olduğu için 10 çıktı. Burası kök 5. Kök 5 ile çarparsanız 10 kök 5 bölü 5'ten ne gelir? 2 kök 5. A noktasının doğruya olan uzaklığı 2 kök 5. Ne yapacaktım? Bu da simetriğini alıp B noktasını bulacaktım. Simetriğini almak aynı oranda karşı tarafa yansıtmak demek. 2 kök 5 burası, 2 kök 5 burası ise toplarsam 4 kök 5 bulmuş oluruz uzaklıklarını.
Yine bir önemli var. D1 doğrusunun AX1 Y1 noktasına göre yansımasını bulmak için D1 doğrusunu bu sefer doğrunun noktaya göre simetriğini alacağız. Bu doğruların ne olduğunu unutmuyoruz. Paralel olduklarını. Paralel olması ne demek? Eğimlerinin birbirlerine eşit olması demek. Peki eğimleri eşit ne demek? AX, AX, BY, AX, BY'lerin birbirine eşit olması, sadece neleri farklı bunların? Sabitleri farklı olacak. Yani artı dediğimiz şeyleri farklı olacak demek. Buna dikkat edeceğiz. 3x eksi y artı 1 eşittir 0'ın bir tane nokta, pardon, doğru şeklinde. Burası doğru olsun. Bu doğrunun A2'ye 3 noktasına göre simetriğini aldığım zaman burası çıkacak. Demiştik ki simetrik aldığımız zaman bunlar birbirine paralel olacaklar. Yani 3x eksi y'leri aynı olacak. Nereleri farklı olacak? Artı 1 değil de artı k eşittir 0 diyeceğim. Şimdi bu doğrunun üzerindeki herhangi bir noktadan geçiyor mu burası? Geçiyor. O zaman herhangi bir keyfi nokta vereceğim. Bu nokta doğrunun üzerinde olan. Mesela x'ine 0 verdiğimiz zaman 0, y karşı tarafa gitti. Ne çıktı? 0'a 1 doğrusu çıktı. Şimdi bakın noktanın noktaya göre simetriği burası olacak. 0, 2 olmuş. 2 ne olacak? 2 arttığı için 4 olacak. 1, 3 olmuş, 2 artmış, 2 artacak, 5 olacak. Peki bu noktada bu benim doğrumun üzerinde değil mi? Doğrumun üzerinde. O zaman noktanın doğruyu sağlatması lazım. Yani x gördüğüm yere 4, y gördüğüm yere 5 yazıyorum. 12 eksi 5'ten 7, karşı tarafa gitti. Eksi 7 yerine yazarsak 3x eksi y eksi 7 eşittir 0 olacak. Benim doğrumun denklemi. Ordinat düzleminde gösterelim. X eşittir eksi 3 doğrusu olsun burası. Ve 2'ye 4 noktası. Şurası da. Burası x eşittir eksi 3. Burası da 2'ye 4 noktası. Diyor ki x eşittir eksi 3'ün bu noktaya göre simetri yine bu kadar mesafede mi olacak? Eşit olması için eşit olacaktır. Peki burası kaç birim? Burası eksi 3'te. Burası 2'de ise arada kaç mesafe var? 5 mesafe var. Yansıdığım zaman yine kaç mesafe olacak? 5 mesafe olacak. O zaman 2'ye 5'e gittiğim zaman x eşittir ne olacak burası? 7 doğrusu olacak.
Şekilli bir soru. Denklemi 4x eksi 3y artı 36'ymış. 4x eksi 3y artı 36 eşittir 0'mış. AB doğrusunun G noktasına göre simetriği dediği için buralar nedir? Birbirine eşittir. CD doğrusudur. AOB üçgeninin kenarortayların kesim noktası olduğuna göre bu ne demek? Ağırlık merkezi demek. Peki ağırlık merkezinin başka ne kuralı vardı? Kenara bir, köşeye iki ayırırdı. O zaman şunu daha düzgün çizip kenar ağırlık merkezi olduğunu gösterelim. Nasıl simetrik? Buradan kalem seçtim. Bunların birbirine eşit olması gerekiyor. Çünkü 1'e 2 kuralı vardı. O zaman bu üçgende benzerlik oranımız şu küçük üçgen 1, büyük üçgen 3. 1'e 3 mü? Bana neyi soruyor? Alanını soruyor. Alanlar oranı ne olacak? 1'e 3'ün karesi. Yani 1'e 9 olacak. Ben buraya S dersem burası 8S olacak. S'e 9S olduğu için. Sonra bana verilen denklemde kestiği noktaları bulabilir miyim? X'e 0 verdik. 3y eşittir 12'den, pardon 36'dan y eşittir 12. Y'ye 0 verdim. 4x eşittir eksi 36, x eşittir eksi 9. Yani burası 9 birim, burası 12 birim. O zaman ben 9s dediğim yeri 9 çarpı 9 çarpı 3 eşittir 36, tamam, yanlış olmadı. Böyle 2'den bulabilir miyiz? Buluruz. S buradan kaç çıkar? 6 çıkar. O zaman 1 S'im 6 ise bana taralı alanı yani 8S'i soruyor. 8 kere 6'dan 48 çıkar cevabımız. Devam ediyorum. Biraz kaldırayım. 4x eksi 3x eksi 4y eksi 12 eşittir 0 doğrusunun belli noktalara göre orijine, x eksenini ve y eşittir x doğrusuna göre simetriğini alacağımız zaman noktalarda ne yapıyorsan dakinin aynısı diyelim. Aslında aynısını yapacağım. Yani mesela orijine göre simetrik dediğim zaman Buradaki nokta nereye geliyordu? Buradaki bir nokta buraya geliyordu. Yani ne değişiyordu? İşaret değişiyordu. O zaman artı 3x ise eksi 3x, eksi 4y ise artı 4y, eksi 12 eşittir 0 olacak. X eksenine göre simetriyi ona alıyorsam x'ine dokunmuyordum, y'sini alıyordu, eksi oluyordu. O zaman x'ine dokunmayacağım. Eksi 4y olan yer artı 4y olacak. Y eşittir x'te föyün başında gördük neydi? Sadece yer değiştiriyorlardı. Yani eksi 4 3x'in yerine geçecek. Eksi 4 x olacak. Artı 3y eksi 12 eşittir 0. Diyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle dönüşümler föyümüzü bitirmiş bulunmaktayız. 12. sınıfın son konusu böylelikle bitmiş oluyor. Size de testlerde kolay gelsin. Bir dahaki derste görüşmek üzere.